Akşamdan planladığımız üzere Beypazarı'ndan çıktık. Amacımız Eğriova denen çok güzel bir milli park var. Oraya gitmek idi. Ancak yolda e, bizim Osman abimiz var bu köy eşrafından. Bu bölgeyi çok iyi biliyor. Israrla dedi, oraya varmadan önce bir mantar toplayacağız. Bildiğim bir yer var. Daha sonra çeşme kenarında e, bir mangal yakacağız dedi. İyi dedik, uyduk ona. Dört çeker arabamızla, başka araba gelmez çünkü buraya. Ee, geldik. Ee, Osman amca tabii burayı ta kırk sene önce gelmiş. Bu çeşmenin varlığından da şu an hala devam ediyor olmasından da çok emin değildi ama aradı buldu. Ve şöyle bir manzarayla karşılaştık. Ve ben çok beğendim. Hakikaten çok müthiş bir manzara. Şöyle çevreyi göstereceğim size. Yani ee, hayat boş değil, dünya boş değil, çevre boş değil. Yeter ki e, gezip görmek isteyin, keşfetmek isteyin. Keşfetmek istiyorsanız size müthiş malzeme var. Bakın şöyle. Münir Hocam da oradan konuşuyor tabii bir yandan. Beni beni sabote etmek istiyorsun ama e, başaramayacaksın.
Bedava araba, bedava araba, bedava gezme, tamam.
Tabii. Beni sabote etmek istiyor. Fakat ben ısrarla böyle amacıma ulaşıyorum. Gördüğünüz gibi çok müthiş bir çevre. Etrafta kimse yok. Ee, yani herkesin gelebileceği bir yer değil. Ee, bölgeden bahsedecek olursak buralar Karaşar, yani Beypazarı'na bağlı Karaşar, önceden nahiyeymiş. Ee, Karaşar'a e, ait yaylalar. Daha önceleri burada işte hayvanlar geliyormuş. Uzun süreli yazın e, hayvanları otlatabilecekleri e, bölgeler olarak e, bulunuyormuş. Fakat şu an tabii hayvancılık çok fazla olmadığından e, etrafta ne hayvan var ne insan var. Sadece orada Münir Hocam mangal yakmakla meşgul. Bir de Osman abimiz de mantar toplamakla meşgul. Aşağı yukarı iki kilo kadar mantar topladık. Hala mantar toplamaya devam ediyor ısrarla. Yeter diyoruz bu, bu, bu kadar mantar diyoruz. Ya buraya gelmişken diyor iki kilo mantarla dönülür mü diyor. İyi dedik biz de. Şimdilik bu kadar. Az sonra çok daha güzel videolar paylaşacağım.